Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel bölgemiz Çorlu'dan sesleniyoruz. Sanayi sitesinin içerisindeyiz. Yıldızlar Otomotiv'deyiz. Özel servis burası. Aracınıza değer ve önem veriyorsanız işte uğrayacağınız bir adres. İki ortak yanımızda uzun yıllara dayanan tecrübelerini kendi iş yerlerinde buluşturmuşlar. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz ustam. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kısaca sizi bir tanıyalım şöyle.
Ee, ismim Ahmet Akol. Kahramanmaraşlıyım.
Hı hı.
doksan altıdan beri, yani bin dokuz yüz doksan altıdan beri bu sektördeyiz.
Bu sektörün içindeyiz. Sizde değil mi böyle çıraklık, kalfalık, ustalık?
Evet, çıraklık, kalfalık, ustalık, kendi iş yerimiz dahil.
Evet. Peki, hayırlı olsun diyelim burası da.
Sağ olun. Sağ olun.
Ustam sizi de bir tanıyalım kısaca.
İsmim Adem Gökçe, Sinop, Sinopluyum.
Evet.
Ee, doksan, bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana Çorlu'dayım.
Siz de bu sektörün içindesiniz.
Bu sektörün içindeyiz. Geldiğimizden bu yana bu sektörün içindeyiz.
Güçlerinizi nasıl birleştirdiniz? Beraber miydiniz?
Ee, aynı yerde çalıştık.
Aynı yerde mi çalıştınız?
Ee, yaklaşık on yıl kadar beraber çalıştık arkadaş.
Isuzu servisindeydiniz.
Isuzu servisindeydik.
Aha.
Daha sonra kendimize dükkan açmayı düşündük ve iki bin on yedinin altıncı ayından itibaren kendi işlerimizde devam etmekteyiz.
Evet. Peki. İyi de yaptık diyor musunuz?
Tabii ki. Çok iyi yaptık.
Değil mi?
Evet, çok memnunuz.
Memnunsunuz. Peki. Ustam şimdi o geçmiş tecrübenizle birlikte araçlara neler yapıldığını iyi biliyorsunuz.
Evet.
Yıllarınızı eskitmişsiniz bu sektörde.
Evet.
Şimdi burada hangi araçlar geliyor? Bu araçlar neyine müdahale ediyorsunuz?
Isuzu ağırlıklı. Ee, işte böyle motor, şanzıman, yürüyen aksam, elektrik, elektronik, yani e, bütün hepsine bakıyoruz.
Hı hı. Hepsine bakabiliyorsunuz. Ağırlık Isuzu mu?
Ağırlık Isuzu.
Ama böyle hatırını kıramadığınız
Aynen, hatırını kıramadığımız müşterilerimiz var tabii ki. E, aynen.
onları da araçlarına e, hafif ticari.
Onlara da aynen bakıyoruz. Hafif ticari e, araç geçiyor zaten bizim.
Sizinki böyle yani.
Evet. Aynen.
Baktınız sadece bu.
Aynen.
Tamam.
Hususi bir de.
En çok karşılaştığınız şikayet nedir ustam? Bu şikayetler neden kaynaklanır? Şöyle hem de sürücülerimize mesaj olsun aslında.
Ya şimdi e, şöyle söyleyeyim. Aracı kullanırken e, önemli olan bakımı. Yani yağ, filtresi, aynen.
Yıllık bakımlar önemli. Doğru mu?
Trigeri, yani bakım zamanı geldiği zaman bakımının yapılması gerekiyor.
Tamam. Bunu geciktirmesinler.
Yani bakımı geciktirmemek lazım.
Ama siz bana bir ince bir şifre verdiniz. Dediniz ki yolda giderken sürücülerin bilmediği bir şey var bu Japon araçlarında.
Aynen.
Nedir o?
Japon araçlarında şöyle bir şey var. Onu söyleyelim. Yani izleyen arkadaşlar da bilgi sahibi olsunlar.
Bilsinler yani sürücülerimiz.
Araçlar hararet yapıyor. Özellikle bizim araçlarımız öyle sıkıntıdan dolayı geliyor. Araç hortum patlatıyor mesela.
Hı hı. Giderken değil mi bu araç?
Ee, aynen, aynen. Su eksiliyor.
Tamam.
Hararet müşürüne su değmediğinden dolayı araç aynen.
Sürücü anlamıyor bunu.
Hararet aynı duruyor çünkü kalkmıyor.
Aynı duruyor.
O da patladan dolayı fark edemiyor. Ya araba contayı yakıyor veyahut da piston sarıyor. Onda fark, aynen motora zarar veriyor.
Motora zarar veriyor değil mi?
Yani maliyet Yani ufak bir iki yüz liralık bir iş, beş yüz liralık bir işse tutuyor bu sefer miktar yükseliyor.
Bu sefer artıyor. Bunu nasıl anlayacak yani sürücü onun şimdi
Yani bunun yola çıkacaksa bir kontrolünü yapacak. Bir inecek veya e, suyun, suyuna, yağına bir kontrol edecek.
bakacak. Arası. Evet evet.
Ondan sonra çalıştıracak. Bismillah deyip devam edecek.
O şekilde devam edecek ama ara ara kontroller önemli bu Japon araçlarda anladığım kadarıyla.
Aynen. Ara ara kontrol edeceksin. Kontrol edilmesi gerekiyor.
Tamam. Ustam şimdi hangi sanayideyiz? Kaç kişiyiz burada?
Şu anda e, Çorlu Yeni Sanayi Sitesi'ndeyiz. yedi kişi e, uzman
Uzman bir kadroyla çalışıyor.
Evet.
kadroyla e, devam etmekteyiz. Elektrik, elektrik.
Yol, yol yardımınız var mı?
Yol yardımımız var, evet.
Nasıl bir sistem var orada? Biz sizi aradık diyelim yolda.
Şöyle söyleyeyim, e, yerinde de müdahale edebiliyoruz. E, kurtarıcıyla da e, hizmet getirebiliyoruz.
Buraya getirip.
Ama yerinde müdahale edilecek bir şeyse orada müdahalemizi yapıyoruz.
Ha, orada çözebiliyorsunuz.
Orada çözebiliyoruz. Çözebilirsek e, orada yapıyoruz.
Tamam. Ustam şimdi ben burada raflarınızda bir sürü ürün görüyorum. Siz her şeyi kendiniz mi tedarik ediyorsunuz?
Evet. Kendimiz yani müşterimiz, evet.
Yağ markaları var, parçalar var.
Yani şu anda ya e, yağını, filtresini, yani bunlar değil, yedek parça olarak, genel olarak yani Isuzu'da, evet.
Yedek parçanızda iyisiniz yani.
Yani Isuzu'da olsun, e, elimizde yoksa dahi hemen ertesi gün elimizde.
Hızlıca getiriyorsunuz.
Aynen. Hızlıca müdahale ediyoruz. Hemen direkt.
İstanbul'dan mı geliyor?
Evet.
İstanbul'dan.
Evet.
Anlaşmalı yer.
Aynen. Anlaşmalı yerimiz var. Kurumsal firmayla çalışıyoruz.
İyi markalar seçiyorsunuz değil mi?
Evet.
Hani insanları mağdur etmemek lazım.
Orijinal. Yani aynen orijinal malzeme kullanıyoruz. Çünkü neden?
Kaliteli malzeme.
E, maliyet arttığı için bir kere yapmak mantıklı.
Şimdi buraya sürücüler geliyor.
Evet.
Onları anlatıyorsunuz değil mi? Hani bakın bu parça gidecek, maliyeti bu.
Evet. Evet.
O ne isterse ona göre mi ilerliyor bu süreç?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. İlk önce bakıyoruz. Tespitini yapıyoruz. Ne gerekiyor? Onu yapıyoruz.
Hepsini anlatıyorsunuz.
Yani.
Tamam.
Ee, mesela diyelim adam geldi buraya, arabam dedi ki ne, yağ kaçırıyor dedi.
Hı.
Belki bir hortumdur. Belki maliyet başka yere gidecektir.
Hı. Farklı bir şey de olabilir.
Aynen.
Yani onu anlatıyorsun.
Bir, bir cıvata gevşemiştir.
Evet, evet.
Pulundan kaçırıyordur.
Hı hı.
Yani bakıyoruz, durumuna göre müdahale ediyoruz.
Evet, evet. Ustam şimdi teknoloji artık çağımızın olmazsa olmazı. Var mı böyle bir sisteminiz?
Evet. Evet. E, araçlarımızda elektronik arızası olarak makinelerimiz mevcuttur.
Arıza tespit cihazımız var.
Arıza tesisatımız var.
A B S.
E, her türlü her şeyine bakıyoruz.
Hı hı.
A B S'sinden tutun motor arızasına dair. Elektronik sistemde her şeyini mevcuttur.
Nokta atış.
Evet.
Nokta atış.
Doğru mu? Peki.
Evet.
Ustam şimdi iki kişi gücünüzü birleştirmişsiniz. Burası güzel. İyi çalışıyorsunuz. Allah daha da kolaylık versin ama
Evet. Amin.
Sağ olun.
böyle siz kurumsal yerden geliyorsunuz. Hedefler ne?
Vallahi biz de inşallah yani o yolda ilerliyoruz. Kurumsal firmaya yani döneriz inşallah.
Olmak önemli değil mi?
Tabii ki yani biz de isteğimiz inşallah Cenab-ı Allah nasip ederse biz de yani kurumsal zamana yaydık onu.
Yani bu da önemli. İnşallah. Zamana yaydınız. Zor bir süreçten geçiyoruz malum şu anda.
İnşallah tabii ki yani şu an önümüzde yani pandemiydi. Pandemiyi atlattık. Şu anda
Evet evet.
Çeşitli doğal afetler oldu.
İnsan aynen, aynen.
İşte yani siz mesela Maraşlısınız değil mi?
Depremde şuydu buydu. Yani evet, Kahramanmaraşlıyım ben.
Size de geçmiş olsun diyelim.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Bunları yaşıyoruz. Ülke zor bir süreçten geçiyor.
Aynen.
Siz diyorsunuz bazı şeyleri biz yama, zamana yaydık.
Zamana yaydık. İnşallah e, daha iyi olur diye düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yani.
Ustam da kaç araca günde müdahale edebiliyorsunuz?
Ortalama işin durumuna bağlı ama ortalama sekiz on araca müdahale edebiliyoruz.
Bu tabii büyüklüğüne, küçüklüğüne göre,
Evet.
Tabii tabii iş durumuna bağlı, arızanın durumuna bağlı.
arızanın durumuna göre. E, randevuyla mı çalışıyorsunuz?
Evet, randevu sistemiyle çalışıyoruz genelde.
Tamam. Yani düz ayak gelirse de kırmamaya herhalde gayret ediyorsunuz.
Tabii yani e, acil bir durum, acil bir durum varsa müdahale ediyoruz ama genelde randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Acil bir şey olur. Evet, peki. Şimdi ustalarım sizlere teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilere. Değerli izleyicilerimiz iş yerinizin bütün görüntülerini izleyecekler.
Teşekkürler.
Aracına değer ve önem veren, özellikle Isuzu markasını kullanan Japon grubundaki araç sürücülerimizi biz de buraya davet ediyoruz ama sizlerin de şöyle kısa kısa bir teşekkürünü yapalım. Sizi tercih eden sürücülere neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize hepsinden Allah razı olsun. Ee, onlara daha iyi, güvenilir, kaliteli iş sunmak için elimizden gelen çabayı göstermeye çalışıyoruz.
Evet.
Yedek parça olsun, e, güler yüzü gösterme yüzünde. E, çalışan elemanla tabii ki.
Bu da önemli. Esnaflık adabında olması gereken şeyler.
Yani e, işimizin, yani yaptığımız işin arkasındayız diye güven önemli.
Arkasındayız.
Sadakat önemli.
Burası aynen esnaflık işte dediğimiz o önemli işte o güven meselesi.
Aynen. E, güven ve kalite de çalışmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Neden? Yedek parçamız orijinal olsun.
Bu konuda da iddialısınız.
Aynen. İddialıyız. O konuda kesin iddialıyız. Ee, yani zaten yedek parça olarak görselde görecek arkadaşlar.
Yapılan işin arkasında.
Yani biz kullandığımız malın arkasındayız. Müşterimizi mağdur etmemek için yaptığımız işin arkasındayız yani.
Bu da önemli. E zaten ayakta kalmak kolay değil ustam.
Yani.
Böyle silsile yoluyla duyuluyor.
Evet. Evet.
Evet.
Yaptığınız iş, kalite, güven, insanlar o ona o ona bu sefer başka insanlar da geliyor buraya.
Evet. Yani biz çok yani müşterilerimizden e, geri dönüş alıyoruz.
Memnunsunuz. Böyle dönüşler de iyi.
Çok çok güzel geri dönüş alıyoruz yani.
Tamam tamam. Bu da önemli işte o yorumlar.
Aynen.
Peki sizden de küçük bir teşekkür yapalım, bitirelim.
Ee, müşterilerimize çok teşekkür ederim bizi tercih ettikleri için.
Evet evet.
Biz de yani elimizden gelen ne varsa yapıyoruz. Ee, kaliteli hizmet, kaliteli hizmet veriyoruz.
Gayreti burada göstereceğiz. Evet. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz, bize teşekkür ediyoruz bizi tercih ettikleri için.
Peki. Ben sizlere, burada çalışan bütün ekibimize başarılar diliyorum. Allah kolaylık
Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ
Sağ olun.
versin diyoruz.
olun.
Teşekkürler.
İlerleyen zamanda inşallah bu güzel markamızın büyüme yolunda farklı bir çalışmada tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ
Teşekkür
Sağ olun.
olun.
Siz de sağ olun.
ederim, sağ olun.